Bırakmam derken o adamı kastediyordun, değil mi? Düşeceksin peşine.
Ama bana yanlış yapanların cezasını vermeden bırakmam. Sana dokunmaya cüret eden cezasını bulacak. Yani evet, düşeceğim.
Hayır, yapmayacaksın.
Emanet dizisi yapılan canlı yayından dolayı çarşamba akşamı yayınlanmayacak, perşembe akşamı yayınlanacak olan yeni bölümde ise dengeler değişmeye başlayacaktır. Semih son hamlesi ile iyice sona yaklaşmışken, yine yakayı sıyıracak ve şüpheleri üzerine çekecek, ama akıllı olmayı başaracaktır, kolundaki iz görülmesin diye çabalar sarf etmeye devam edecek, Poyraz ile Nana inat halinde bu işin peşine düşmeye devam edecekler, ama Semih masum bir şekilde biraz daha ortalıkta dolanmaya devam edecek, Nana Poyraz'ı korumaya çalışırken, Poyraz da Nana'yı korumak için çabalayacak, giderek aralarındaki yakınlaşma büyük bir aşka dönüşecek. Sizler de görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.